Herkese merhabalar. Oğluşumla portakal kabuğu reçeli yapmak istedik. Beraber onunla akşam saat on gibi portakal reçelimizi yapmaya karar verdik. dört tane portakalımız vardı bizim. dört portakalın kabuklarını ben soydum. O da ince ince benimle beraber doğradı. dört portakalın kabuğunu içinde beyazları kalmayacak şekilde doğradık. Ondan sonra bir gece normal içme suyunda sabaha kadar beklettik. Kabuklarını soyduğumuz portakalları küçük küçük kestik oğlumla. Sonra onları leğen içine koyduk. Üzerine biraz geçecek şekilde su doldurdu aslanım. Ve sabaha kadar bekleyecekler. Doğradığımız portakalları bir gece suda beklettik. Ertesi gün, yani bugün suyunu süzdük. Temiz su koyup bir taşım kaynattık. Ondan sonra içine e, istediğiniz ölçüde, açıkçası on portakala beş su bardağı e, şeker diyordu tarifte ama bende on portakal yoktu. dört tane portakal vardı. Ben de bir buçuk su bardağı kadar şeker koydum. Sonrasında ben biraz diri diri parçalar, evet oğlum doğramıştı, o yüzden onları çok istemediğim için blenderdan geçirdim. O yüzden rengi böyle koyu marmelat gibi, bulanık gibi ama onun haricinde tadı efsane.
dört tane portakal kabuğundan böyle bir tencerenin dibinde çıktı. Zaten portakal reçeli öyle uzun uzun fazla fazla kahvaltılarda tüketilmiyor ayva reçeli gibi. Biz bunu biraz böyle ekmeğin üzerine tereyağıyla kaymakla sürüp yiyeceğiz. İçinde şurada karanfilimiz de var. Bunun içine de bir tane karanfil atmıştım. Şurada. Bu kadar portakal reçelimiz. Evet, kendimizi durduramadık. Şimdi evdeki ayvalarımızla ayva reçeli yapmaya karar verdik. Yine tontikelli oluşumla. Ben ayvanın çekirdeklerini çıkardım, bir tabağa ayırdım. Ayvanın kabuklarını soydum. Oğluşuma devrettim. O da yani yine çok küçük parçalar değil, gördüğünüz gibi irili ufaklı parçalar halinde doğradı. Ayvalarımızı doğrarken suda beklettik kararmaması için. Ayva reçeli yaparken bir kase, o önde gördüğünüz kaseyle bir kase ayva, bir kase şeker şeklinde ayarladık biz. Zaten tarifte de öyle diyordu. Pişirirken içine bir karanfil, bir tane de kabuk tarçın, bu keyfinize bağlı, koyduk. E, düdüklü tencerede kapağını kapattık. Fıs, yani o sesi gelene kadar pişirdik, bekledik. Fıs sesi geldiğinde düğmesini indirdik. Bir on dakika öyle düğmesi inik şekilde pişirdim. Kısık ateşte, sonra kapağını açtım. Bir on dakika kadar daha kapağı açık şekilde pişirdik.
Evet, burada doğradığım portakal kabukları, burada da pişmeyi bekleyen ayvalar, portakallar. Her bir kase ayva için birer kase şekerimi döküyorum. Sonrasında bir karanfil atıyorum. Tarçın attım ama onu söylemeyi unutmuşum. Sonrasında her kase için üçer kaşık su koyacağım. Ben de dört kase vardı. dört dört buçuk kase çıkmıştı. O yüzden on üç on dört kaşık su koydum içine. Kapağını kapatacağım şimdi. Ve düdüğü açık şekilde on dakika pişecek. Şimdi bir kase ayvaya bir kase şeker koymuştuk. on dakika boyunca düdüklü tencerede pişirdim. Sonra çıkar açtım kapağını. İstediğiniz kıvama gelene kadar pişiriyorsunuz. Ben biraz önce ilk faslı bitirdim. Bakın ayva reçelimin rengini. Bunun rengini ben, ben bir kabuk tarçın attım. Bir tane de şurada küçük karanfilim gözüküyor. Karanfilim var. Buna rengini veren, asıl rengini veren içindeki şu küçük çekirdekleri. Ve kabuk tarçının o kahverengi rengi veriliyor. Bu da bir beş dakika daha kaynayacak. Ondan sonra bence kıvamı iyi. İsterseniz çekirdekleri tek tek ayıklayabilirsiniz ama ben genelde yerken çıkartıyorum çünkü, ya da çekirdekleri bir tülbent gibi bir şeyin içine bağlayıp öyle koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Reçelimiz tamamdır. Altını kapattım. Şimdi onu kavanozumuza koyacağız. Sıcak, dikkatli olun mutlaka.
İyice tepesine kadar dolduracağım. Doldurdum. Şimdi şöyle göstereyim size. Sonra temiz bir kapağımı kapatıp sıkıca, oh sıcak. Şöyle kapatacağım ki biraz vakumlansın.